Merhaba, ben Hasan Aydemir, İSEM Yayınları matematik yazarı, aynı zamanda matematik öğretmeniyim. Matematik öğretmeni olma gibi bir idealim hiç olmadı.
Hocam ders vermekten pazar görebiliyor musunuz?
Malatya'daki kayısı bahçelerinin kokusunu anımsattı. Oo, bu koku işte. Beni artist yapacağım dediler de kandırdılar yani. <laughs>
Sponsorumuz Bargello'dan size bir hediyemiz var hocam. Şöyle takdim edeyim.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Ben derece yapan öğrencilerin bir kriterini paylaşmak istiyorum. Herkesin matematik öğrenebileceğine inanan birisiyim. Başarıyı yaşa. Evet. Rüyamda yazdığım soruyu görüyorum. Ne yaparsan yap, aşk ile yap. Ders dışında yine derste vakit geçiriyorum.
Cumartesi günü yedi kırk beş.
<laughs> İzledim ben. İzledim. Gece izledim ben. Çok ekmeği severim de işte artık. Vallahi.
Hocam siz bir ekmek olsaydınız hangi ekmek olurdunuz? <laughs>
<laughs> Lavaş olurdum. <laughs> Malatyalıyız.